Evet, bahçeleri gezdik arkadaşlar. Şimdi Sebahat ablamın evine girdik. Hepinize selamlar, sevgiler olsun. Bakın burada manzarasına. Masamızı kurduk. Çayımızı içeceğiz. Bakın. Deniz aşağıda. Bakın şuradan doğru çekeyim. Masadan doğru bakın manzaraya. Masamız burada. Bakın burada sepetine. Ekmek sepeti yapmış. Ama süslerine bakın onun. Dur masanın üstüne koyayım da. Burada çekeyim size sepeti. Ne süslü tırmacı var. Biz tırmaç diyoruz buna.
Uşak bağ, uşak bağlama tırmacı.
Tırmaç. Uşak bağlı.
Tırmacı.
Uşağı arkaya mı bağlıyorlardı?
Evet.
Ee, sepeti de çok güzel. Evet, sepetini yerine koyayım. Ekmek sepeti yapmış. Oo, bunu kaldıramam herhalde. İneğin süsünü buraya bağlamış. Bakır mangal arkadaşlar. Eskiden vardı. Bunlar da ateş yakıp ısınıyor.
Efendim, ne var lan?
Bunda arkadaşlar inek süsünü bağlamış. Güğüme. Bakır bu. Bu da bakır mangal. Bunu ateş yakıp ısınırlardı eskiden. Anneannemin de vardı, hatırlıyorum. Ama bu bakın şuraya çıkarayım onu. Büyüklüğüne bakın. Çok büyük. Bakır ibrik mi? Güğüm mü? Bizim burada gügüm derler. Ha, gügüme su koy. <laughs> Bakın. Böyle değerleri saklar ablam. Bu da yerine koyalım. Burada da bakır çalbarası var. <laughs> Ablamın burada bakır çalbarası var. Tenceresi. Aa, fındık kâ. Bakın. Şunlar da çok ilginç. Bakır bunlar çok ilginç Fatma. Şunlar.
He, ayran şeyi.
Ayran mı içilirdi?
Evet.
Ay çok güzel. Bunlar Hayriye ablamın mı Sebahat ablamın mı?
Bu şey herhalde, bu Necip Çavuş'un tası.
Necip Çavuş.
Ya soframızı koyabilirim.
Kaç yıllık?
Vallahi bu <laughs> çok yıllık.
Çok yıllık.
<laughs>
Arkadaşlar bu bakır çok yıllıkmış. <laughs> Büyük ayaklı tas.
Evet.
Çok yıllık. O da güzel.
Çok yıllık bir tas.
Fatma kaç yıllık diyorum, diyor ki çok yıllık. <laughs> Yerine koyalım.
Yani benden büyüktür. Bir yüz senelik vardır herhalde.
Şunun altta da var. Ha, o bakır şey. Ay bakırlarını saklamış. Ay. Böyle dış kapısı. Bakın size esas mutfak dolabını göstereyim. Aa, bunu da arkadaşlar, evet bunu da göstereyim.
Dursun.
Burşunda. Bakayım güzel kokuyor mu? Hmm, evet. Şimdi bunu da burşunda yapacak bize. Bu da bakır. Aa, bu sağının şeyi var.
Kulakları.
Kulakları.
<laughs>
<laughs> Bu da bakır kulaklı. Bu da şerbeti mi bu? Ha bu aa, sırgan.
Isırgan yok ama.
Ne zaman pişirdin bu sırganı? Unlanmış hazır arkadaşlar. Bunu da yaparken çekeceğim size yine. Bakın Sebahat ablamın mutfak dolabına. Çarşıda evi var ama bu köy evini böyle yaptı. Bunlar bakın bu dolabın güzelliğine, bu tabakların güzelliğine arkadaşlar. Harika. Eski tabaklar daha güzeldi. Şimdi bunlar hep moda şimdi Fatma. Fadime.
Güzel ya. Bence de güzel.
Evet. Kuzinesi burada. Ama bu kuzineye bu çaydanlık olmamış Fatma, kırmızı.
Sorsana.
Bakır olacaktı.
Aa, emay. Olur mu? Bu da eskiden emaye vardı emay. Lütfen çaydanlığımıza laf. Bu vintage bir kere şekerim.
Senin mi?
Hayır Sebahat'ın.
<laughs>
Ama vintage.
Çok güzel bir köy evi var. Bunda da lahanası var. Lahana yemeği. Bakın. Hmm. Ne?
Sarımsak yok.
Bakın arkadaşlar.
Sorsana sarımsağı olan var mı onlarda?
<laughs> Arkadaşlar Fatma sarımsak bulamıyor diyor ki sorsan arkadaşlara sarımsağı olan var mı? Var deseler alacak mısın?
Evet.
Nasıl gideceksin oralara? Almanya mesela Hacer'e gidiyorsun sarımsak almaya.
Abla ver bana bir baş sarımsak.
Kayseri'ye gidiyorsun Ayfer'e sarımsak almaya.
Abla ver bana bir baş sarımsak.
Abla ver baş sarımsak. Ama en yakın şey Meryem Trabzon'da, ondan alabilirsin.
Meyremciğim olayım gözlerim ver bana bir sarımsak.
<laughs> Meryem duydun mu? Meryemciğim diyor Fatma. Olayım gözleri ver bana sarımsak. Ablam manzarası harika ya. Bakın.
Şurada da oturdum el işi yapıyorum. Ben battaniyeyi hala bitiremedim arkadaşlar. Bakın burada el işimi yapıyorum. Dursun orada. Bakın. Şurada oturdum. Buradan aşağı Fatma türkü söylüyor. Bak gidiyor oradan doğru. Bakalım nereye gidiyor. <laughs> Şu aşağıda görünen yeşil çatılı dedemin evi. Bakın şu. Ee, bakın şu. Dedemin evi. Aşağıdaki Katri yengenin, daha aşağıdaki pembe ev babamın. Şöyle geliyor. Şu ev bizim. Şu yukarıdaki Katri yengenin, yukarıdaki yeşil çatılı dedemlerin. Yani babamın amcasının oğlu Katri yenge dediğim insan amcam. Rahmetleri bol olsun. Yeni vefat ettiler. Tarla çıkıyor işte. Tepeden bakış. Arkadaşlar. Ben yine oturayım, el işime devam edeyim. Fatma sarımsak arıyor. Isırgana koyacak. Kız kardeşim yürüyerek aşağıdan yukarı geliyor. O annemlerde kalıyor on beş gündür burada evde. Evet. Burşundamızı da yapacağız. Yemek olarak da bunları yiyeceğiz. <laughs> Çayla. Yemek değil de kurabiye. Bu tuzlu kurabiye. Bu üzümle fındık karışık bir kurabiye. Patates salatası. Ee, ısırgan, biz ısırgan diyoruz. Ee, bir de purşunda. Daha ne olsun? Haberli gelmedik. Koyunlar nasıl bağırıyor? Me, me. Fatma maydanoz aldı geliyor. Fatma da Sinop'ta oturuyordu. <laughs> Tayinleri, e, tayinleri diyorum. Pardon. Eşi emekli oldu. Vakfıkebir'e yerleşti. Köy yaylaya gitti. Hacıcığım yaylada çok kar varmış. Fatma yaylaya çıktı. Yollar açıldı ama obaya giriş yapamadın değil mi Fatma?
Hayır.
Girdin ama yürüyerek.
Gördün mü? E beş, beş yüz metre falan yürüdüm yani şey, karda yürüdüm, gerisi şey, hafif dolaşılıyor.
Dize kadar geliyor mu? Diz, dizlere kadar geliyor mu kar?
O şey yığıntı olan yer vardı orası.
Ben seni aradım dedim ne lazım getireyim. Sarımsak deseydin getirirdim.
Ben misafirlikteyim, ne bileyim.
Ha, sizin evinizde yok mu peki?
Bizim evimiz, <laughs> bizim evimiz henüz işletmeye açılmadı.
<laughs> Yukarı evde.
Aha, yaz sezonunu başlatmadık henüz.
Hmm, anladım.
Şimdi bir türkü söylerim sana.
Türkü de yasak bacım.
O da mı yasak?
Kendin uydurup diyebilirsen ya tamam ama <laughs> söz yazar kendin olursa tamam.
Ha, evet. O da mı yasak? Tamam, söz müzik bana ait.
Arkadaşlar kız kardeşim aşağıdaki evden güya geliyor ama hala bu rampaya çıkamadı.
Söz müzik bana ait.
Şuradaki evden bakın, şu aşağıdaki pembe evden geliyor. Ha geliyor, gördüm. Ama o değil Pınar. Bakın şurada yürüyor bakın.
Ege'de geliyor Mınay.
Şurada birisi yürüyor olabilir. Yok o Pınar. Çocuğu.
Ege yapıyor ya Mınay.
Hmm. Dışarı çıkayım da dışarıdan çekeyim onları.
Şey, çayınızı fincandan mı içersiniz, bardakta mı?
Bardak, e, saplı bardak var ya cam, onu da içiyorum. Ama yoksa porselende içmeyi sevmiyorum, hayır.
Porselen bardak fincanda içer.
Aa, ne yapıyorsun ben görmedim. Hı.
Sırganı toplayıp, haşlayıp, blender'a vurduktan sonra.
Hı. Ya eskiden blender'a vurmazdık Fatma.
Eskiden blender mı vardı da vurmazdı?
Ama daha güzel olurdu onun lezzeti.
Hiç de değil, aynısı, bir şey yok.
Sebahat ablam kalktı güzellik uykusundan.
Kendimize şey işkence etmeye gerek yok.
<laughs> Hı.
Sonuçta o da eziyor, blender da eziyor. E ez.
Bu çok eziyor. Blender'ın bu eldekinin tadı olmuyor bunda. Ama güzel oluyor. Ben yapıyorum blenderla.
Kolumuz ağrıyor, yaşlandık artık. Blender'dan yardım almak zorundayız. Ezmese ka- tahta kaşıkla.
Çok un vurma yeter.
Dur azıcık daha şey yapalım.
Ama o karartır onu.
He? Yok.
Bu dondurucuda mıydı bu?
Hı hı.
Ha, taze yeşil yok.
Yeni toplanmış da.
Anladım. Sen şimdi onu yap, ben bakayım kızlar geliyor mu? Geleceğim.
Hı.
Ege, gel oğlum.
Hadi az kaldı gel. Az kaldı.
Hani anneanne oğlum. Anneanne nerede?
Ay şurada bir yerden kısa yol yok mu?
Var var gel.
Ben şimdi şurada indirdim.
Egoş!
Şimdi şurada indirdim.
Tosbik!
Beş dakika dinleneyim.
Tosbik gelmiş.
Hayır ayakkabısı yok mu diyorum Elif'e.
Var var.
Ha tamam.
Bizi ağırlaştırdı elim aşağıda.
Şunun güzelliğine Fatma. Ne oğlum?
Çok ağırlaştırdı bizi Ege.
Böyle.
Böyle böyle.
Evimiz böyle. Bizim ev denize aşağıda. <laughs>
Kız eşini aradı.
<laughs> Sebahat ablam uyandı. Merhaba ablam, günaydın.
Hoş geldin.
<laughs> Tünaydın mı diyeyim.
Karanlık gel. Hoş geldin gel. Gel ayıcık var burada bak o götüreceğim sana.
Mutfak dolabını çektim, gösterdim güzelliklerini.
Baksana karışıklıkları.
Manzaralarını.
Lütfen manzara çekimi yapalım. <laughs> Kişisel.
Abla kardeş.
Kişisel.
<laughs>
Hoş geldin. Gel gelin geliyorum. Bak çok vurdum dedim ona, işte vurmadım onu da attım. Gel çocuk gel gel.
Sarımsak yeşil mi?
Hı.
Ha onlar. E, karıştır pişsinler arasında koksun.
Hı. Dur azıcık daha pişsin.
Basın çıkar. Canım benim. Uyudum ya şey yaptım.
Tereyağımız eriyor kuzinede.
Tamam.
Fatma sarımsak bulamadı ama herkesin kapısına gittik. Ayfer'e gittik, Meryem'e gittik, Hacer'e Almanya'ya gittik.
Kimseden ses yok.
Sarımsak var şurada.
Me Nurcan'a gittik.
Bulamadım.
Aa.
Bak varmış sarımsak.
Nerimancığıma gittik. Emineciğime gittik. Nerede?
Kütüğün üstünde var. Seraya da dikmiştim. Yeşil de var.
Bak.
Oradan yeşil aldım işte, yapacak bir şey yok.
Günah.
Buradan aldın mı? Fark etmez.
Buldum.
O da güzel olur.
Kütüğün üstündeymişler.
Neyi göremedim onu? Serinlemeye çıktılar dışarı herhalde.
Oğlum. Oğlum.
Ha, neyle çıkacağım? Abla ince böyle havlu gibi bir şey var mı?
Kız kardeşim yoruldu, mola verdi.
Bez havlu kağıt. Çok kötü terledim ya koy.
Bakın nerede.
Şey, havlu peçete var mı abla?
Sen mi? Aha, havlu peçete yoktur.
Ağaca yas. <laughs> Yoruldu.
Ama şey normal peçete olur olur.
Çok güldüm ona.
Ay.
Gördün mü?
Orada da dinleniyor. Gel gel. Gelsene. Ege'yi camda çekelim. Ege.
Neredeydi?
<laughs> Ağzını açıyor.
Evet. Ama gitti kalktı. İyi hadi.
Koyunlar hala da. Burçun da yapacağız, seni bekliyoruz çabuk. Yürü yürü. <laughs> O gidiyor eve doğru.
Evet, gitti kayboldu.
Nerede anneanne? Kuzey anneanne nerede?
Çok becerikli.
Biz iki kardeş.
Ben çok becerikli bir ev hanımıyım. <laughs>
Öylesin tabii ki. Biz iki kardeş burada yemek yapıyoruz.
Evet. Ev sahibi uyuyor.
Ev sahibimiz uyudu Sebahat ablam. Aslında o rahatsız biraz.
Hastacıktır o, hastacık.
Evet. Ne doğuruyorsun?
Salataya azıcık marul göndereyim dedim. Az bakın benim karılıklarıma şöyle.
Çok marifetlidir. Çok kendisi.
Kırılıyor ortalık.
Kırılıyor ortalık.
<laughs>
Onu nereye koyacaksın?
Şey salatayı azıcık koyamam, şey oldu.
Patates salatasına.
Hı hı. Sadece maydanoz var onda. Hı.
Aferin.
Çok becerikliyim. Bildiğiniz gibi.
Çok çok.
Bildiğiniz gibi değil.
Hamarat benim bacım.
Yeşil şey yok ama kuru sarımsak yoktu, yeşil koyacağım ama.
Taze.
Hı.
Dese ben sana sordum gelirken ne lazım diye.
Ne bileyim ben. Ben de misafirim.
Sarımsak desin.
Misafir misafirlikte misafir ağırlıyor. <laughs>
Nasıl bağırıyorlar koyunlar? Rampa çok olunca yoruldu. Aa çok soğuk var, gel. <laughs> Mola mı vereceksin orada? <laughs> Orada oturacak buldu, ona oturmaya gidiyor. Ay. Kırmızı masada mora, mola verdin. İlknur, Fatoş, Mehmet, Ersoy oralarda oynardılar değil mi? Şimdi kimse kalmadı. Herkes ötede beride.
Ano!
Sebahat şunu bezelyeleri döktü kız.
Ya kadın yapıyor bezeli, evet. Geldi geldi.
Gel O şey ya.
Bacım geldi.
Ege nereden buldun onları?
Evet, verdi değil mi teyzeme?
Yoruldu yoruldu yoruldu. Bacım geldi, hoş geldin.
Tostik verdi değil mi? Tostik verdi değil mi?
Yoruldun mu bacıcığım?
Ay canım benim. Ay canım.
Aleykümselam, hoş geldin.
Aleyküm selam.
Çok rampa çıktı, dizi çok ağrıyor arkadaşlar.
Ay canım benim.
Burada tereyağı eritiyoruz.
Ay Ağzından
Yanacak mı Fatma?
Kötüler
Kötürümdür kötürüm.
Elife, Elife, Elife.
Borcuda. Ha pardon.
Aa köpürdü. Köpük köpük.
Ha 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 ben okudum onu, Altan abinin okudu onun şeyini.
Köpük köpük. Azıcık daha yansın. Böyle, öyle daha güzel oluyor.
Evet, onu yapıyor. Bir hafta
Yok.
Ços.
bıraktım onu. Şeker yükseldi.
Ayşe teyze. <laughs> Oh.
Onu veren doktor da demişti ki ama çoktandır da yani seneden fazladır da hiç gitmedim kontrol için de.
Bunlar aslında ben de alacağım.
Bir sürü bir şey çıkıyor çıkıyor.
Şunlardan korkuyorum.
Ben de kendimi hep ilaçtan uzak tutuyorum.
Ha, devrilir şu?
Hep yanlış yapıyorum aslında.
Yok yok şey. Şey değil ya.
Hadi yandı.
Otur otur ablacığım otur.
Hadi ços yapalım.
Az, azıcık da bir şey.
Şey e,
Bir, bir pembelik olsun.
Kızarsın mı?
bunu da aşarsan dedi bana insüline başlayacaksın demişti.
Hmm.
Ya kim de konuşulacak onu?
Onu kaynamış suyla yapacağız.
Hı hı.
Bakalım ne olur.
Pekmezle mi yiyeceğiz?
Yani.
Aa şekerli ben pekmezden yerim.
Altından da var
Ne diyeceğim sana pekmezi?
E, vardı abamın.
Ben şimdi şey e, çoktandır da öyle bir sıkıntı yok.
Acaba ev sahibinin var mı? <laughs> Dur.
Şeker ne beş yüz lira çıkarsa iki bine başlarsın.
Yok, beş yüz değil.
Dur. Yat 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 yat. Oh, hepsi.
Ben üç ay önce kontrol
Isırgan pişmiştir.
Hadi bakalım.
Köpük köpük koy ortaya.
Bandıra bandıra ye beni.
Bandıra bandıra ye, evet. Mis mis. Şimdi şeyi yapalım. Boşundayım. Bunu kenara çekeyim.
Bir de şöyle onlardan onlardan vardı. Tek seferinde. Şimdi bununla da oldu. İçimi bilmiyorum. Onlar ben dedim bugün.
Fatma şeyi yapalım.
Gerginlik, kaygılar,
Onu.
Ha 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 ha.
Şimdi odun kaşığı lazım bize ama.
Yok, kafamda uyuşma yok.
Tahta kaşık yok.
Bacaklarım nasıl? Şuralarım
Yap demir kaşığı, ne fayda oluyor?
Hayır.
ayaküstü kalkınca
Şeysine aykırı doğal.
<laughs> Kurallara aykırı mı?
Kesinlikle.
İlla tahta kaşık olacak.
Evet. Evet.
Hadi bak.
Benim öyle benim öyle takıntılarım var.
Hı? Ben de tahta kaşıkla pek iş yapamam.
Söyledim sana bir borcu
Ya babamlar buna to- şey, şerbet mi yapardılar acaba Fatma?
Şerbet de dökülüyor ona, evet. Hı hı.
Ha.
Neyse git.
Çünkü bunu hep tatlı yedik biz.
Biz yağ.
Şekerimiz var ya.
Evet.
<laughs> Şekeri olanlar, ay şunun güzelliğine ya.
Ay. Kim varmış burada? Sasiye burada mı?
Arkadaşlar biz Fatmacığımla yaylalara gideceğiz. Bu sene Allah izin verirse çok işlerimiz var.
Tövbe estağfurullah. Ölecek miyim, ne yapacağım?
Tövbe tövbe tövbe. Allah sağlıklı ömürler versin. İkindi mi okunuyor? Saat dört oldu. Aa, ah. Neyse. Evet, turşun da böyle yapılıyor. Kaynamış suyla.
Oh ne güzel koktu.
Değil mi? Bakayım.
Vallahi çok güzel koktu.
Aa, işte bu kokuyu ben alamıyorum hazır aldığım burşundadan. Burşunda mı, purşunda mı?
Turşunda. P ile.
P ile mi? Ben de B ile biliyorum.
Ay turşunda.
Burşunda.
Turşunda.
Aa iyi, Allah gözünün aydın olsun.
Allah Allah.
Allah sağlıklı kucağına almayı nasip etsin.
Azıcık daha dök su. Anneme dedik ki, biliyor musun sen o olayı? Bize purşunda yap dedik. Annem yaptı onu çok böyle.
Kavurdu mu?
Hayır, şey böyle suyla kavrulmuş undan yapacak zaten. Döktü ununu, sulu oldu.
İşte o yüzden şey yapamıyorum.
Cıvık oldu yani. Dedim ki aa dedik, böyle mi oluyordu bu dedik. Böyle değildi bu. Biz ortasına yağ koyardık işte pekmezini ne.
Ama öyle yaşanmaz orada.
Annem altından çıkamadı dediğimiz laflarını ben böyle seviyorum dedi bize. <laughs>
Niye?
Ben böyle seviyorum dedi. Artık işinize gelirse.
Çok ya o ayrı.
Bu zaten kavrulmuş pişmiş değil mi?
Yani bunun şey aşaması saçta
Yani.
Aa orası vurulma vuruldu belirli belirli orası.
kavruluyor. Buğday ondan sonra öğütülüyor.
Kimin ora?
Tabii o aşamaları en zor aşaması, en kolay bu, bu ve yemesi.
Kolay bu.
<laughs> Lan ne haber ağa torunu?
<laughs> Kolay, kolay ve
Ee, damat.
Elif'e burşundan çekiyorum.
Tamam.
Tereyağını.
Tereyağı koyayım mı? Üstüne yağ şey koyacağız.
Yakmayacaksın, öyle ortasına koyacaksın.
Ha ha ortasına koyacağım.
Şöyle yapıyoruz biz. Şuraya havuz, şu kenara doğru da pekmezi döküyoruz. Bir denedin mi öyle?
Yok öyle denemedim.
Neyse ben tabağımı alırım. Siz.
Bizim Hayriye Sultan böyle yapardık. Sonra geri kalanını döker.
Hah o işte.
Ha.
Biz şuraya doğru da pekmez döküyoruz arkadaşlar.
Tamam öyle yapalım. Şekil usulü.
Ne aldın orada?
Şekil usulü değil. Hacı Gül, siz yemezsiniz belki öyle.
Vallahi pekmezi de yiyoruz, aynı şey. Değişen bir şey yok.
Çok güzel görünüyor. Dur şunu azıcık daha batıralım da erisin.
Ay oyuncakların mı var senin?
Tamam, sofra yazdı.
Hadi bakalım.
Şunu da koyayım.
Haydi sor.
Bunda epey var Fatma, sıyır ona.
He ablam alıştım artık.
Çekim değilmiş.
Evet, şimdi bu sofraya gidiyor.
Aa, torunum.
Fatma çiçeği alayım mı oradan?
Hayır, onu yayladan getir.
Aa bu yay. Kar yağarken yaylada nerede buldun çiçek?
Onlar oradan çıktı.
Aa.
Hadi buyurun.
Görüyor musun bakır kaplarımızı? Elifeciğim.
Bizde de neler varmış ya. Ben bunları hiç görmedim.
Burşunda, ısırgan.
Sen uyurken onları bulduk.
Isırganımız, her şeyimiz var. Buyurun arkadaşlar, hadi buyurun bacım.
Hiç görmedim.
Unutmuşumdur.
Yok ya, yapmayınca e, tabii vazgeçtim bu işlerden.
Manzara eşliğinde.
Pınar, Mınaycığım şuradan tutar mısın?
Aynen tutuyorum oradan.
E niye oturttun beni buraya? Biz
Kalk
Vallahi
oturttuk.
oradan hemen ne gerildin oraya?
<laughs> Kalkay, üstü kalkay bunun.
Yok dur.
yok yok artık şey çek.
Okey sen merak etme.
Bir oturup.
Ne bileyim çocuk. Geliyor. Ben yok.
Afiyetler olsun.
Pınar
Tabii tabii benden önce
Teşekkür ederiz.
Ablam, Elif'em.
oturabilirsiniz.
Teşekkür ederiz.
Fatmacığım sensiz olur mu?
Beraber
Seni bekliyoruz.
Ya.
Ben öylesine dedim ki afiyetler olsun. <laughs> Sensiz asla.
Pekmez, purşunda, yağ.
Niye geldik oğlum?
Tam şeker hastalarına göre yiyecekler değil mi abla?
Tam ilaç. Evet, tam ilaç.
Nereye geldik oğlum?
Tam ilaç.
Tam ilaç.
<laughs>
E yeme.
Buraya mı geldik? Hani
Uzak yerden gelin almak istemiyorum.
Isırganımıza bakın buraya.
Şey, e, Pınar, bundan
Efendim.
Güzel.
da bilmez.
Abla abla Elif abla.
Ay arkadaşlar ekmeği bile ablam kuzine de yapmış. Ellerine sağlık ablacığım. Çok güzel oldu, çok.
Gel, ne arıyorsun orada, gel.
Köyde yaşamayı bilecek hanımlar.
Evet, her şeyi becerecek bak.
Tabii tabii.
Evet, al senin olsun. Oyna bak.
Biz köy çocuğuyuz.
Koy yerine.
Onun için elimizden her iş gelir.
Al bunları al.
Evet.
Hı.
Sen de bayağı iş geliyor elinden.
Al oradan bakıyor onlara. Bak oradan kim var?
Sen çok marifetlisin.
Kim geliyor?
Ben kimin nesiyim?
Hayriye halamın kızısın. Mekanı cennet olsun. Az susar mısın? Yemeğini ye. Ya. Yedik, içtik. Şükürler olsun Rabbime. Şimdi çayımı içiyorum. Şöyle manzara eşliğinde. Evin bacası tütüyor arkadaşlar. Bakın bu kaç yıllık bir evdir. Rahmet olsun ruhuna. Fatma, Fadime teyze dururdu bu evde. Bakın arkada baca. Bakın. Sis yine dağlarda. Dağlar sisle kaplandı.